Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Dynamike'da nasıl 4 altılı zıplama yapılır onu anlatacağım. İzlediğiniz videoda da gördüğünüz gibi çok hızlı atış atıyorum. Siz de çok hızlı atış atmak için pratik yapmalısınız. Aslında Dynamike'da üçlü veya fazla zıplama yapmak çok kolay. Sadece zıplayacağımız yere dinamit atmak ve hızlı olmak var. Ama en önemlisi zamanlama. Dynamike'ın atışları 0.93 saniyede patlıyor. Ona göre hesaplarsınız. En büyük sorunu internet sorunudur. İnternetiniz kötü ya da mobil veri ise dörtlü ve fazla zıplama yapamıyorsunuz. Ama üçlü yapabiliyorsunuz. İkinci büyük sorun işe atış gecikmesi. Eğer atışlarınız 0.5 veya 1 saniye sonra karakteriniz atıyorsa atış gecikmesi vardır. Atış gecikmeniz varken max 2 zıplama yapabilirsiniz. Ekranda 1 saniye gecikmeli olan var. Evet arkadaşlar, video buraya kadardır. Eğer videoyu sevdiyseniz videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hadi 5000 abone olmama son 100 kişi kaldı. Hadi 5000 abone yapalım.